nazlısın sen Ben serseri ve be, nazlısın Sen ne dersin insanı der ben Yine sırada tozmadı aklına fikrim Bugün de dibini görene kadar içtim Yerimde duramadım her gün seviştim Gitmeseydim ben sana demiştim Bazen tutmayan sözler veririz Bazen özleyen gözler görürüz Bazen o dalga en büyük deniziz Bazen isteriz bazarken günümüz Zil bugün aktar düştüm ben sende Kendiyle var ve palmiyeler Hiç durmaz bu saniyeler Sarhoşum ben sende Kemil olur ve palmiyeler Hiç durmaz bu saniyeler Aşk olsun anlamadım taş gibi oldu kalbim baş Nasıl yaramadı kalsaydın olmaz mıydı be Yerinde olmaz mıydı be Ayıp hiç sormaz mısın sen ben sersili ve nazlısın. Sen ne dersin insanı derbeder. be Zamanın... kimse görmeden Bir toprağa gömmeden Aşk olsun anlamadın taş gibi oldu kalbin başkası Yaramadı kalsaydın olmaz mıydı Yerinde olmaz mıydı Yaramadı kalsaydın olmaz Yerinde olmaz mıydı be bir sormaz mısın sen Ben ve Sen ne dersin insanı der be Aşk olsun anlamadın taş gibi oldu kalbin başkası Yaramadı kalsaydın olmaz mıydı be Yerinde olmaz mıydı hiç sormaz mısın sen Ben der be. be? be? Ben nazlısın, Sen ne dersin insanı derbe, we <laughs>